Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram takipçi hilesi tanıtacağım. Aşağıdaki verdiğim bağlantıdan siteye ulaşabilirsiniz. Siteye giriş yaptıktan sonra arkadaşlar isterseniz direkt satın alabilirsiniz veya ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Satın almak için buradan Instagram paketlerine göz atlıyoruz. Gördüğünüz gibi 1000 Instagram takipçisi 35 TL, 2500 Instagram takipçisi 70 TL, 5000 Instagram takipçisi 175 TL. Ayrıca burada beğeni paketleri de mevcut. Beğeni paketi de alabilirsiniz. Satın almak için arkadaşlar havale derseniz sizi WhatsApp'a yönlendirecek. Oradaki WhatsApp numarasından havale numarasını alıp havale yapabilirsiniz veya direkt buradan kredi kartıyla satın al deyip direkt olarak satın alma yapabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde kazanmak için buradan Instagram ile giriş yap diyoruz. Giriş yaparken arkadaşlar profil fotoğrafınız yoksa daha az takipçi gönderimi yapılacaktır. Bu yüzden fake hesabımıza profil fotoğrafı koymayı unutmayın. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Buradan takipçi göndere basıyoruz. Ayrıca gördüğünüz gibi beğeni gönderme, yorum gönderme, story izlenme gibi birçok araç da mevcut. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Daha sonra kullanıcıyı bul diyoruz. Gördüğünüz gibi hemen buldu. Ne kadar takipçi göndereceksek onu yazıyoruz. Ben hepsini göndereceğim. Gönderim başlat diyorum. Gönderim süresi gördüğünüz gibi 2 dakika sürüyor. Bazen süre dolduktan sonra gelmeye başlıyor. Bazen 15 dakika sonra gelmeye başlıyor. Gelmediği zaman oluyor yani. Daha sonra hemen sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi benimki hemen gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi hızlıca geliyor. Gördüğünüz gibi hemen geldi arkadaşlar takipçim. Ayrıca kanalımdaki diğer videoları izleyerek her siteden daha fazla takipçi gönderebilirsiniz. Günde 10K kadar takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da benim orijinal hesabım. Bana 30.000 takipçi yettiği için artık bu hesaba kasmıyorum arkadaşlar. Siz de benim kadar takipçi kasabilirsiniz videolarımı izleyerek. Video izlediğiniz için sağ olun. Kanala beğenip abone olmayı unutmayın.